Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çiftlikteyiz. Şöyle sizinle gün içerisinde video çekip atacaktım. Ama gün bitti, bayağı işler yaptık. Ağaç falan budadım. O yüzden video çekemedim. Şimdi akşam üzeri artık tavuklar yerlerine geçecek. Hayvanlara yemlerini verdik. Yerlerine geçecek. Size böyle bir video çekmek istedim. Kümesleri falan temizledim. Onları göstereyim. Son durum nedir? Merak edenler için gelsin bu video. Kazlar burada arkadaşlar. Kazların suyunu doldurmuştum bugün. Bunları getirdim, buraya kapattım. Bayağı yıkandılar falan bugün. Eşleşmeye başladılar. Muhtemelen arkadaşlar artık yumurtaya gelecekler. Çünkü geçen kestiğimde kaz dişiydi. Onun böyle içerisinde yumurtaları vardı. Yani böyle bir madeni para kadar, yani ceviz büyüklüğünde içinde yumurtaları vardı. Oluşuyormuştu yani yavaş yavaş. Görüyorsunuz nasıl korkuyorlar. Tavuklarımıza burada yeşillik attık. Arkada lahanalar vardı. Onlardan böyle koparttık. Hatta lahanaları da size göstereyim. Bunlar babaannem ekiyor. Şöyle arkadaşlar. Lahanamız var. Bahçemize henüz başka bir şey ekilmedi. Kışın başka bir şey ekilmiyor zaten. Böyle Amerikan ördeklerimize de yeşillikler verdik. Şöyle üstten çekmektense şöyle kapıyı açayım. Şöyle çekeyim. Bunlar da yemlerini verdik arkadaşlar. Yeşilliklerini verdik. Onlar da mutlu mesut yaşıyorlar yani onlar da. Bir an konuşamadım. O ara ekran fotoğrafı alayım dedim. <clears throat> Bu şekilde arkadaşlar lavenderlerimiz bunlar. Bir dişi bir erkek. Bir dişi de diğer tarafta var. Şöyle şurada bakın, şu aradan görünüyor. O dişi, diğerleri erkek hep.
Kanatlarını niye yere indiriyor? Kanatları tam büyüdü artık, dartamıyorlar. Daha güçlü değil. Yeni yetişiyorlar onlar biliyorsunuz yavrular. O yüzden kanatlarını dartamıyorlar. Aşağı doğru sarkıtıyorlar. Daha sonra topluyorlar zaten. Güçlendikçe. Alıştıkça. Şimdi bunların sularını dolduracağım. Bunların da sularını dolduracağım. Yumurta yerlerini bakın bu şekilde yapmıştık. Yumurtluyorlar. Annem alıyor yumurtalarını. Bunlar da bu şekilde. Bu erkek, erkek. Şu da erkek. Bir şuradaki dişi. Bu dişimiz. Da bununla da kapıyı açayım. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Daha buradakiler yumurtlamıyor. Tavuklarımız da bu şekilde. Şu arkadaşlar ördeklere su koyduğumuz bidon var şurada, kullanmıyoruz. Şu piliç. O da oralarda eşelenirken devrilmiş herhalde, altında kalmış. Kaç gündür altındaydı bilmiyoruz. Allah'tan bugün fark ettim. Baktım bir ses geliyor, bir kaldırdım. Altından çıktı. Böyle garip bir hal almış. Yani ayakta duramıyor, ıslanmış, üşümüş muhtemelen. Şurada <laughs> varillerin olduğu yerde. Bu arada dallar bugün elimi de çizdi. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bayağı <laughs> çizildim yani bugün. Kaportayı çizdik arkadaşlar. Kümesi temizledim. Bunları da yapmıştım ben size, bunları videosunu paylaşamadım daha. Hani yaptım, sadece bunları yaptım diye göstermek için. Yaparken aynı zamanda video çekemiyorum arkadaşlar. Zor oluyor yani. <laughs> Yapıyorum ondan sonra gösteriyorum yani. Bunları kaldırdık tabi buraları. Ne yaptık? Temizledikten sonra kireç attım. Caniper attım sonra. Bit ilacı. Hani ne olur ne olmaz. Hani bitten hastalıktan şey olmasın diye. Yumurtaları aldım. Bugün 5 tane yumurta yapmışlardı arkadaşlar. Tabi buradan almıyoruz. Bunun için ot koyuyorum ben. Çünkü oradan aşağı tekerliyorlar. Şuradan kafalarını sokup yumurtaları geri almaya çalışıyorlar. Otomatik folluk aldık ama şey yapmıyorlar. Buraya da yumurtluyorlar. Bunlar sahte plastik yumurtalar arkadaşlar. Şöyle bir geniş açıdan göstereyim size. Niye almadı geniş açı?
Bilemedim. Neyse. Şöyle. Piliçler de benden korkuyorlar, sürekli kaçıyorlar. Buradaki ördeklerimizi de göstereyim. Kazları buraya kapatacağım arkadaşlar. Tavukları salıyoruz. Suları kirlenmesin diye. Burayı da biraz toparladım. Sonra şu merdiveni oraya astım falan. Ayarladım. Bunlar hep bir şeyler istiyorlar. Görüyorsun kursaları sarkıyor maşallah arkadaşlar. Bunlar da yumurtaya başladılar. Kızlarımız. Burada ayağı şiş olan vardı bir tane. Habeşin. Ona da sarı kantron yağı sürdüm. Bakalım inşallah geçer. Ördeklerimiz bu kadar kaldı. Pekin ördekleri. Tabii pomponları saymıyorum. Pekin ördekleri bu kadar kaldı. İki dişi bir erkek. Onlar da yumurtluyorlar arkadaşlar. Burada sadece bir dişi pomponumuz var. O da şu kahverengi olan. Diğer ikisi erkek. Onların kanında pompon var diye. Yani biz pompon yumurtası aldığımda onlar pomponsuz çıktı. Sadece bu bir tane daha beyaz vardı. Onu sansar kaptı. Bunlar var. Bu da yumurtluyor. Yumurtalarını almıyoruz arkadaşlar. Yumurtaları burada. Örtmüş görüyorsunuz. Hani yatar diye bekliyorum. Bakalım yatarsa. 9 tane yumurtası var şu an. Daha önce böyle yaparak Pekin ördeğini yatırmıştım. Bakalım bu da yatacak inşallah diye umut ediyorum. Çünkü hayvanlarda ne kadar şey olsa da içgüdüsel bu davranışı sergiliyorlar. O yüzden deniyoruz yani. Sonuç aldık daha önce. Bundan da alırsak güzel olur yani. Çünkü pomponlarımızı arttırmak istiyoruz. Ki isteyen de çok var. O yüzden pomponları şey yapacağız. Bakın akşam güneşi batıyor. Güzel bir görüntü oluşturmuş orada. Şu arkadaki horoz Hint kırması olan arkadaşlar. Birazcık hapşırık var onda. Biraz da hırıltı. Sarımsak tedavisine başladık onunla. Bakalım İnşallah düzelir yani. Komple hepsine hastalık gelecek diye çok korkuyorum açıkçası yani.
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Amerikan ördeklerimiz de böyle. Hepsini göstermiş olduk. Çiftlikteki son durum bu. Temizlik yaptık kısacası, yine hafta sonu klasiği. Yani bu şekilde. Videoları beğeniyorsanız arkadaşlar beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yani kısacası bizlere destek vermeyi unutmayın. Destek verenlere de çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyorum yani buradan. İstediğiniz içerikte videolar varsa onları da yorumlarda belirtin. Veyahut da farklı fikirleri olan, çiftliğimizle alakalı bizi yönlendirmek isteyen, ne bileyim fikir beyan etmek isteyen yine aynı şekilde yorumlara da yazabilir. Dikkate alırız arkadaşlar elimizden geldiği kadar. Yani hep beraber güzelleştiririz. Evet, burada bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.